Lavanta tarlaları son yıllarda ilgi görüyor. Ankara'nın Beypazarı ilçesini de lavanta kokuları sardı. Hedef sadece görsel şölen değil, ilçe ekonomisine de ciddi katkı sağlaması.
Kokusu, görüntüsü ve ekonomiye katkısı. Doğanın şifa deposu tüm ilçeyi sardı. Ankara Beypazarı'nda belediye tarafından dikilen lavanta fideleri çiçek açmaya başladı.
Beypazarı Belediyesi olarak geçtiğimiz 2-3 yıl öncesi başlamış olduğumuz lavanta bahçemizin ürünleri şu an elimizde olanlar. Beypazarımız bilindiği üzere tarımda gerçekten çok potansiyel, çok çok performansı yüksek bir ilçemiz.
Beypazarı'nda lavanta fideleri 2021 yılında 5000 metrekarelik alana dikildi. İklime uygun olduğu görülünce bölgedeki çiftçiler de lavanta ekmeye başladı.
İstedik ki ilçemize ek bir, ilave bir gelir getirsin. Lavanta ile alakalı üretime başladık. Gerçekten bölgemizde yetişebilen, bölgemizde olumlu sonuçlar aldığımız bir ürün oldu.
Lavanta, kozmetik, parfüm sanayi ve sağlık sektöründe kullanıldığı için yoğun talep gören ürünler arasında yer alıyor.